Komisyon hesapları. Ticarette başkası adına alım satım yapan kişilere komisyoncu, komisyoncunun bu işten aldığı paraya da komisyon denir. Genelde komisyoncular ticaretini yaptıkları malın parasının belli bir yüzdesini komisyon olarak alırlar. Komisyon kavramı bu şekilde arkadaşlar. Örnek: yüzde üç komisyon alan bir emlakçı otuz sekiz bin T L'ye sattığı bir dairenin kaç T L komisyon alır diyor. Dairenin satış fiyatı otuz sekiz binmiş. yüzde üç komisyon alacakmış emlakçı. Yani otuz sekiz binin yüzde üçünü alacakmış. üç bölü yüz ile çarptığımızda sıfırlar yüzün sıfırlarıyla sadeleşti. üç yüz seksen çarpı üç. üç çarpı sekiz yirmi dört, elde var iki, üç çarpı üç dokuz, iki de elde var on bir, bir de sıfırımız vardı. bin yüz kırk T L komisyon alıyormuş emlakçı bu alışverişte. Bir hal komisyoncusu iki yüz kırk T L'ye sattığı domatesler için altı T L komisyon aldığına göre yüzde kaç komisyon almıştır? iki yüz kırk T L'lik bir satıştan altı T L komisyon alırsa yüzde kaç alır? X. Çapraz çarpıyoruz yine. yüz çarpı altı eşittir iki yüz kırk çarpı X. Birer sıfır sadeleştirebiliriz. Her iki tarafı yirmi dörde böldüğümüzde yirmi dörtler de gider. X yalnız kaldı. altı ile de yirmi dördü sadeleştiğimizde bire dört, on bölü dört. Yani arkadaşlar iki buçuk, yüzde iki buçuk komisyon alıyormuş bu hal komisyoncusu. Bir komisyoncu yüzde iki komisyon aldığı bir maldan yüz elli T L kazanmıştır. Buna göre malı kaç T L'ye satmıştır? yüzde iki komisyon aldığına göre yüz elli lira kazanmış. Demek ki malın yüzde ikisi yüz elli liraymış. yüzde ikisi yüz elli T L ise tamamı yüzde yüzü X. ikiden yüze çıkıyor. elli katı arkadaşlar. O zaman yüz ellinin elli katı olacak. iki çarpı X iki çarpı X eşittir yüz çarpı yüz elli. iki x eşittir on beş bin. Her iki tarafı ikiye böldük. X eşittir yedi bin beş yüzmüş satış fiyatı malın.
Vergi hesaplarına geçiyoruz. Vergi devletin hizmet götürebilmesi için topladığı paradır. Çeşitli vergi türleri vardır. Örneğin katma değer vergisi K D V olarak kısaltılır. Özel iletişim vergisi Ö İ V gibi. Satılan üründen alınan vergiye katma değer vergisi denir. K D V şeklinde ifade edilir diyoruz. Örnek, fiyatı seksen T L olan C D çaların K D V'li satış fiyatı kaç T L'dir? K D V oranı yüzde on sekiz olarak alınacak demiş arkadaşlar. Katma değer vergisi yüzde on sekiz oranında olacakmış. seksen liranın yüzde on sekizi katma değer vergisi, yani devlete vereceğimiz tutar olacağına göre seksen ile on sekiz bölü yüzü çarparsak sıfırlar sadeleşti. sekiz kere sekiz altmış dört, altı elde yüz kırk dört bölü on, yani on dört virgül dört T L K D V verilmesi gerekiyormuş devlete. Fiyatı seksendi, on dört virgül dört de K D V'si. O zaman satış fiyatımız doksan dört tam onda dört T L şeklinde olacaktır. Tanım. Bir maldan alınacak verginin hesaplandığı ham fiyata matrah vergisiz fiyat denir. Yani vergisiz haline ham fiyata, vergisiz haline matrah diyoruz. K D V matrahı kırk beş T L, yani ham hali kırk beş T L olan bir gömlekten kaç T L K D V alınır? K D V oranı yüzde on sekizmiş. kırk beşin yüzde on sekizi kadar alınır. K D V kırk beş çarpı on sekiz bölü yüz. kırk beşi beşe böldük dokuz, yüzü beşe böldük yirmi. on sekizi ikiye böldük dokuz, yirmiyi ikiye böldük on. dokuz çarpı dokuz yukarısı seksen bir, aşağıda da on kaldı. seksen bir bölü on. sekiz tam, tam onda bir T L K D V alınması gerekiyormuş. Alışverişteki faiz hesaplarına geçiyoruz arkadaşlar. Borç olarak verilen paraya karşılık alınan ek paraya faiz denir. Faize verilen paraya kapital, yani ana para, faizdeki paranın, paranın kalış süresine zaman, uygulanan yüzde oranına da faiz yüzdesi diyoruz.
Yıllık yüzde otuz faiz ile bankaya yatırılan iki yüz T L bir yılda ne kadar faiz getirir? Yıllık faiz oranı yüzde otuzmuş arkadaşlar. iki yüzün yüzde otuzu kadar faiz getirecekmiş. iki yüz ile yüzde otuzu çarparsak yani otuz bölü yüzü sıfırlar gitti. Bir yılda altmış T L faiz getirmesi gerekir bu paranın. Uyarı: sorularda faiz oranı çeşidi, yıllık faiz oranı, aylık faiz oranı, günlük faiz oranı gibi faiz süresi arasında farklılara, farklılıklara dikkat edilmelidir. Bu durumda zaman ölçülerinden yararlanarak soru çözülmelidir arkadaşlar. Yıllık yüzde yirmi faiz oranı ile bankaya yatırılan yedi yüz yirmi T L on beş gün sonunda ne kadar faiz getirir? Şimdi bir yıl dursaydı eğer bu para ne kadar faiz getirecekti ona bakalım. yedi yüz yirmi T L çarpı yüzde yirmi faiz veriliyordu bir yılda. yirmi bölü yüzde çarptık. Sıfırlar gitti. yetmiş iki çarpı iki yani yüz kırk dört T L faiz alacaktık bir yılda. Bir yılda yüz kırk dört T L yani bir yıl üç yüz altmış gün olduğu için arkadaşlar kabul ediyoruz bu soru için. üç yüz altmış günde yüz kırk dört T L faiz gelirse on beş günde X acaba ne kadar olur? on beş çarpı yüz kırk dört üç yüz altmış çarpı X. Her iki tarafı üç yüz altmışa böldük. üç yüz altmışlar sadeleşti. yüz kırk dört ile üç yüz altmışı sadeleştirebiliriz. yüz kırk dördü yetmiş ikiye bölersek iki olur. üç yüz altmışı da yetmiş ikiye böldüğümüzde beş olur arkadaşlar. on beş çarpı iki otuz bölü beş eşittir x. Dolayısıyla x eşittir otuz bölü beş altı T L faiz geliyormuş on beş günde bu bankada. İlhan Bey dört yüz altmış T L olan kredi kartı borcunu on üç gün geç ödeyebilmiştir. Bankanın aylık gecikme faizi yüzde dört buçuk olduğuna göre İlhan Bey'in bankaya ödediği para kaç liradır? Bir ayı da otuz gün kabul ediniz demiş. Acaba bir ay geciktirseydi, yani otuz gün sonra yatırsaydı ne kadar gecikme faizi öderdi onu bulalım. dört yüz altmışın yüzde dört buçuğu yani dört buçuk bölü yüzünü bulalım arkadaşlar. Sıfırlar gitti. kırk altı çarpı dört buçuk kırk altı çarpı dört buçuk arkadaşlar iki yüz yedi yapacaktır. Bir de bölü onumuz vardı. iki yüz yediye böldüğümüzde yirmi tam onda yedi T L faiz ödenmesi gerekiyor eğer bir ay gecikirse. Fakat biz on üç gün sonra yatırmışız. Yani on üç günlük gecikme faizini bulmamız lazım. otuz günde yirmi tam onda yedi T L faiz gelirse acaba on üç günde ne kadar faiz gelir? Çapraz çarpıyoruz. otuz çarpı x on üç çarpı yirmi tam onda yedi. Her iki tarafı üçe bölersek arkadaşlar, çünkü ondalık bir kesrimiz var. otuz ile üçü sadeleştirdik. on. on x eşittir yirmi tam onda yediyi üçe böldüğümüzde altı tam onda dokuz kalıyor. altı tam onda dokuzda da on üçü çarptığımızda seksen dokuz tam onda yedi olarak buluyoruz. Yani on x şuraya geçersek seksen dokuz tam onda yedidir. Her iki tarafı ona böldüğümüzde bir virgül sola doğru kayacak. sekiz tam yüzde doksan yedi T L faiz ödemesi gerekiyor İlhan Bey'in on üç günlük gecikmeden dolayı.